Herkese merhabalar. Adventure Team kanalına hoş geldiniz. Ben Burak. Şu an arkamda gördüğünüz canlıyı canlı yayında evcilleştirdik. Oradan kesitleri buraya koydum. İyi seyirler. Buradan dümdüz geri gidiyorum bak. Kocaman yerde kanat gördüm. Facecam kameram yok ki ya. Zaten gerek de yok. Boş ver, oyun oynuyorsun. Bedir bu şey var ya, büyük böcek var ya, kanatlı. Her şeyi taşıyan. Ondan. Git biraz biraz daha gittim. Bataklığa doğru gidiyorum. Tamam. Bu şey vardı ya bizim Furkan'la birlikte oynarken bir... Ya burada bunda yokmuş, tamam. Buralarda bir yerlerde. Aha tamam, burada. doksan level'mış bu ya. Fark eder mi? Etmez. Gideyim o zaman ben bir tane Rex alıp geleyim. Hem o şeyi de alalım. O yedireceğimiz şey var ya. Bir dakika, bunun canı kaç? Nerede bu ya?
dört K. Bunu bayağı bir canını azaltacağız. Tamam. Gidelim Rex alalım. Gelelim. Vallahi iyi görmüştüm Mustafa. Ben hiç fark etmedim. Şimdi ben nereye dolap attıydım onu? Ha şu. Ya bunlar bana niye gelip duruyor sürekli ya? At şunu. Tamam. Şu Rex'in birini alıyorum gidiyorum o zaman. Ya yanlışlıkla çarptım ya. Hoş geldin Bay Güzem. Mobil serisi. Ulan ben nasıl düştüm? Nereden düştüm? Ha yukarıdan teleport oldum ya. Şimdi gel bakayım buraya. Buna ben tek atarım yalnız ya. Bunu bir de şeyi almak lazım. Pasifi almak lazım. Aa, pasif ha. altı yüz sekiz canı kaldı bile ya. Şunu ye. Ha bıraktı değil mi? Ee? Aa tamam. Ne oldu Game Nateus? Tamam şimdi birazcık uzaklaşalım şuradan. Bunu bu arada bak bu şimdi feromonu yedirdik. Daha sonra o böcek bunun içine yumurtayı bıraktı ya. Sonra bunu sakın kozaya almayın ha. O hayvanı sakın kozaya almayın. Ölüyormuş içindeki şey. Yumurta. Yumurta. Ama teleport olabiliriz. Ona bir şey demiyor.
Ha. Evet, pasif bırakıyoruz. Şimdi bak indik. Göstereceğim. Yedi buçuk dakika sonra bir şeyler isteyecek bu. Incubation elli dakika sonra da bebek çıkacak. Tamam, bu burada takılsın. O yere tıkla işte orada bir farklı bir şey var. Adını bilmiyorum. Oradan başlatıyor. Şey yapıyorsun. Bu nasıl diyeyim? Feromonu buna yediriyorsun ya. Bunda bir şey oluşuyor. O hayvanı çeken bir şey oluşuyor. Canı az kaldığında da mantığı o yani. Canı az kaldığında da hani hayatını devam ettirmek için feromon bulduğu hayvana geliyor, yumurtayı bırakıyor. Böyle yapılmıyor mu? Böyle yapılıyor işte. Aha bıraktı işte ya, var içinde şu an. yedi dakika sonra bir şey isteyecek. İçindeki bebek, onu vereceksin. Daha sonra da falan filan işte ya. Neyse öyle. <laughs> Öyle işte. Anlatamam. Benim Sera ne alemde ya? Bakalım ne isteyecek ya. Her şeyi istiyor biliyormuş. İşte siyah elmastan, elementten, ne bileyim, çorbadan, kibble'dan. Herhangi bir şey isteyebiliyormuş. Bizde hiç kibble mibble yok. Siyah inci istese bari. Shadow steak diyor. Shadow steak yok ki bende ya. Shadow steak'i nasıl yapıyorduk? Neydi onun tarifi ya? Al işte havuç, patates. Havuç patates lazım. Havuç patates. Havuç. Aha. İyi ki yapmışız ha. Patates nerede patates? Bu muydu patates? Güzel. Hemen yapıverelim de. Hayvana lazım. Havuç, patates, e, lezzetli et, bir de meyve. Heh, mushroom. Şundan meyve. Meyve, meyve, meyve. Tüfek nerede? Al hepsinden. Bunlardan istiyor muydu? Narko bir şey istiyor muydu?
Şimdi şu şey için malzeme lazım. Onları atayım da bir. Aa tamam. Oluyor. Çok güzel. Ee, nasıl yediriyoruz bunu? Ha şey yapıyoruz. E'ye mi alıyoruz? Ha evet öyleymiş. Tamam. Rex'in canı azalıyor bu arada. Arada gelip bakacağız. Peki. Çorba morba bir şey istemedi. Siyah inci iste. Aha aferin. Siyah inci. otuz üç dakikası kaldı. Güzel. Hadi güzel bir şey işte. Ve ay Allah'ım ya. Enduro, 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 enduro. Nerede? beş, beş, dokuz. Al. Lan. Enerjiyi neyle yapıyor bu ya? Stimberry yok ki bende. Şey ha. Ha tamam. Aman yapsın ya. Enduro için dokuz tane istiyormuş. Al şöyle on sekiz tane. beş avuç beş patates. Of cezanı, bunun oto şeyini kapat. Ha yapmış. Shadow Steak ne yapıyor ya bu? Ha Savrot'tan tamam.
Aa, bu- bunu ben nereden bulayım şimdi? Bunu ben yapamam ki. Kovanlardan çıkıyor mu? Kovanlardan çıkıyorsa gidelim. Kovanlardan kovanlardan çıkıyor mu ama? Çıkmıyorsa bulamayız. Şey, boşuna gitmeyelim. Çünkü bazı yerlerde, şu yakınlarda bir yerlerde vardı. Aha. Allah cezanı. Kaç. Kaç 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 kaç. Ondan sonra başka şuraya ufak bir sera yaptık. Tamam, kapattık herhalde. Ne istiyor? Gaz mı? O ne lan? Petrol istiyor ya. Yakıt istiyor. Yakıtla mı çalışıyor? Bunu, bunu istiyor değil mi? Aynen. Oğlum şuraya geçsene. Geçmiyor. Nasıl? Niye geçmiyor? Ha tamam oldu. Aha. Ay ne oldu lan? Ha, başarım kazandık. <laughs> Buna ne koyalım? Ekin şey demişti. Dur bir dakika. Çorumlu İsmail. Ha. Çorumlu İsmail. Çorumli. Buradan da gelelim hızlı büyümeyi açalım. Büyüsün. Ha. Hızlıca büyüsünler.
Vallahi bakacağız. Ben de bilmiyorum ki. Büyük malzemeleri falan taşıyor herhalde. E, Rex'i Mex'i ıvır zıvır taşıyor. Öyle biliyorum. Al yemek ye. Bu reçine için bir şey yap yapmıyorduk değil mi ya? Kendi kendine oluyordu değil mi? altı K canı var, bin beş yüz hasarı var. Dayanıklı, bunu nasıl bir dayanıklık ya? Neyse bir uçalım ya. Ha, X şeye yukarıya aşağıya. Carry M M B. O ne lan? Vay. İyi iyi. Güzel. O zaman gidelim birazcık şey keselim. Hmm, Rhino keselim. Ama dayanıklığa ne biçim dayanıklık kardeşim. Bir de hasar. Tamam. Ah, ne yapacaksan yap hadi. Ha. Hadi bakalım. Şimdi. Öyle lan yetmiş beş yetmiş beş vuruyor.
Left C T R L. C T R L C. Ha, armor yapıyor bak böyle. Hmm. Başka? C. Alçalıyor. X yükseliyor. O bak bu üç yüz vuruyor. Bu iyi. Ama çok az doluyor. Tekrar C'ye basınca şeyi gidiyor. Allah yok. O değil. Heh, C T R L C yapınca. Tamam. Sinek güzel olmuş. Hakikaten iyi yapmışlar ha. Bağırma lan. Şimdi Spino'ya mı bakalım? Spino'yu kaldırır, kaldırır ya Spino'yu. Rex'i kaldırıyorsa Spino'yu da kaldırır. Onlar hemen hemen aynı boyutta hayvanlar değil mi? Ha, suda hareket edebiliyor. Tamam, deneriz. Çok reçine gidiyor mu? Bak, gidiyormuş. Ha, o içeride çeviriyor onu. Daha sonra onu kullanıyor. Hmm, Kaşif notun etkisi devam ederken ben şu şeye bir dalı vereyim ya. Alpa'yı keseyim. X P'miz fazla olsun. O bu karışmış buralar zaten. Şimdi ben bu Spino'yu aldığımda bana saldırmaz değil mi? Evet, P V P domine ederdi aynen. O yüzden bence şey, şimdi şöyle C T R L. Lan bu vuruyor at. Evet, bunu da taşıyabiliyormuşuz ama. Şimdi suya dalıyoruz. Oksijene dikkat edeceğiz burada ya. Suda saldırısı var mı? Lan yosunlar. Ha. Oksijen iyi, çok gitmiyor. Benim daha çok gidiyor yani. Öleceğim.
Çık lan çık, öleceğim. Ha bu tamam işte denizde, havada, karada. Bir scuba al, bununla su altında gezersin ya. Bunun çünkü oksijeni çok az gidiyor. Baksana şuna. Ve hızlı da. <laughs> Komando. Bu, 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 bunu başka bir şey yapmışlar ya. Lan bir tane giga miga yok mu ya? Kesseydik hem şey içinde lazım olacaktı. Allah, yanlışlıkla bir şey attım ha. Bu yavaşlatıyor bu arada hayvanı. Bunlar saldıramıyor ha. Bu, bu neyle saldıracak ki? Baksana şuna. Kafası yetmiyor. Kol desen kol yok zaten. Bu nasıl saldıracak? Rex nerede? Bir tane de Rex alalım. Rex'in de kolu yok gerçi. Kolsuz bunlar. Ha, Etçil Adası'na geliyoruz. Etçil Adası'nda Rex yok ya. Evet evet. Böyle suya da inebiliyor ya. Dur şuraya bir iniş yapalım. Yani diğer kuşlarla suya geldiğin zaman mesela üstünden atıyor ya. Öyle bir şey de yok. Aha. Suyun üstünde böyle. Aha alfa. Tamam mesela baktın gidiyorsun hemen. Topuk. O ne güzel hayvan yapmışlar ya.
Aha bak şunlar binlerce yıl sonra fosil olarak çıkacaklar. Böyle hani arada haberlerde çıkıyor ya. Reçinelerin içinde yok bilmem kaç bin yıllık fosil bulundu falan. Aha bunlar onlar işte. Ha ben bu kısmı da şey yapayım bari ya. Keseyim video olarak atayım.